Bu virüs toplumlarımızda endemik olarak kalabilir.
Become just another endemic virus in our communities. And this virus may never go away.
Bu virüs hiç gitmeyebilir.
Uyarı Dünya Sağlık Örgütü'nden geldi. Açıklamayı acil durumlar uzmanı Mark Ryan yaptı.
I think it is important that we're realistic, and I don't think anyone can predict when or if this disease will disappear.
Bence gerçekçi olmamız önemli. Kimsenin bu hastalığın ne zaman yok olacağını ya da yok olup yok olmayacağını tahmin edebileceğini sanmıyorum.
We do have one great hope. If we do find a highly effective vaccine,
Virüsün yok olmayabileceğini söyleyen Ryan, örnek olarak AIDS hastalığına yol açan virüs olarak bilinen HIV'i gösterdi. HIV'e yönelik tedaviler geliştirildiğini, AIDS hastalarına uzun ve sağlıklı yaşam sunulduğunu ancak virüsün ortadan kaybolmadığını anlattı. İki virüs arasında benzerlik kurmadığına dikkat çeken Ryan, HIV'in ortadan kalkmadığına ancak insanların buna alıştığına dikkat çekti. Ryan, karamsar bir tablo çizmedi. Dünyanın hastalık üzerinde belli bir kontrolü olduğunu, aşı bulunması için çok büyük bir çaba harcandığına vurgu yaptı. Aşının bulunmasının da tek başına çözüm olmadığını belirten Ryan, aşısı olup da ortadan kalkmayan kızamık gibi hastalıklar olduğuna dikkat çekti. Ryan, aşının virüsü ortadan kaldırabilmesi için koşulları da sıraladı.
but that vaccine will have to be available,
Bu aşının çok etkili olması, herkese ulaşması ve kullanılması gerekiyor.
highly effective. It will have to be made available to everyone, and we will have to use it.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'ten de akıl sağlığı uyarısı geldi. Hükümetlere salgın nedeniyle akıl sağlığı sorunları yaşayanlara daha fazla destek verilmesi çağrısı yaptı.
We must shift more mental health services to the community and make sure mental health is included in universal health coverage.
Topluma daha fazla akıl sağlığı hizmeti vermek zorundayız. Akıl sağlığı hizmetini küresel düzeyde halk sağlığına dahil edilmesi gerekiyor.
The United Nations is strongly committed to creating a world in which everyone, everywhere, has
Guterres, Birleşmiş Milletler herkesin psikolojik destek aldığı bir dünya yaratmak konusunda kararlı dedi.